Merhaba arkadaşlar, sizin için bir limit sorusu çözeceğiz. Şimdi limit x y 1'e eksi 1'e giderken limitinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar x'e 1, y'ye de eksi 1 verdiğim zaman 0 bölü 0 gelecektir buradan. Bu durumda ifadeyi düzenlersek 2 eksi kök içinde x artı 4 x artı y artı 4 bölü x küp artı y küp yaparsak arkadaşlar bunu şu ifadenin eşleniğiyle çarparsam 2 artı kök x artı y artı 4 bölü 2 artı x artı y artı 4, değişen bir şey olmayacak. Şimdi şunu arkadaşlar şununla, şununla, şununla çarptığım zaman 4 eksi x artı y artı 4 gelecek pay kısmı, payda kısmı. Bunu düzenlersek arkadaşlar x artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare gelecektir. Daha sonra çarpı 2 artı kök içinde x artı y artı 4 gelecektir. Şimdi arkadaşlar şunu düzenlersek burası eksi parantezinde x artı y gelecektir. Burayı sildim. X artı y'ler birbirini götürecektir burada. Yukarıda eksi 1'imiz kaldı. Şimdi x 1'e giderken y eksi 1'e giderken x'e 1 yazdığım zaman burası 1. X çarpı y eksi 1 çarpı 1'den eksi 1 önünde eksi var, artı 1 gelecektir. Eksi 1'in karesinden burası da artı 1 gelecektir. Daha sonra çarpı 2 artı 1 ile eksi 1'i koyduğum zaman kök 4 kalacaktır. O da 2 olarak çıkacaktır. Yukarıda eksi 1 kalmıştı. Aşağıda 3 çarpı 4'ten 12, yani cevabımız eksi 1 bölü 12 gelecektir arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur.